Yalı Çapkını 40. Bölüm fragman Analiz. Halis Ağa Marmaris'in en güzel yerinde bir mağaza açacaklarını haber verecektir. Nüket'e Kaya'yı göndermeyi teklif edince Ferit'le Seyran'ın da gitmesini isteyecektir. Suna ve Asuman'ı da yollayacaktır. Ferit, Seyran'a hayatında ondan başka kimseyi bu kadar sevmediğini itiraf edecektir. Seyran ise burada güzel anılar biriktirmek istemektedir. Dans edip eğlenelim diyecektir. Seyran bütün güzel şeyleri onunla birlikteyken yapmak istediğini itiraf edecektir. Onu çok sevdiğini söyleyecektir. Ömrünün sonuna kadar onu seveceğinin sözünü verecektir. Hiç olmadıkları kadar mutludurlar.